Merhabalar. Güzel bir müjdeyle başlıyorum. Yakında zannedersem bir af tasarısı gündeme gelecek. Tabii biz yuvarlak olarak af desek de bu bir infaz yasasındaki bir değişiklik. Daha önceleri yani 2004 yılı, 2005 yılları civarında 10 yıl ceza alan bir mahkum 3 yıl 2 ay hapiste kalması gerekiyordu. Tabii bunun kapalı kısmı, açık kısmı da ayrı bir konu. Daha sonra yapılan bir değişiklikle, infaz yasasındaki yapılan bir değişiklikle bu iki katına çıktı. Yani 10 yıla hapis cezası alan bir hükümlü 7,5 yıl yatarı vardı. Şimdi yapılacak bir düzenleme ile zannedersem bunu %50'ye çekecekler. Yani 10 yıl mahkumiyet alan bir hükümlü 5 yılını yatacak, 5 yıl infaza uğrayacak. Yani 5 yılı dışarıda doldurmuş olacak veya denetimli serbestliğe geçmiş olacak. Bu da tabii ki neden oluyor? Denetimli serbestliğin artık daha yaygınlaşması, artı cezaevindeki aşırı yoğunluk, bir de yine kanunla gelecek olan tutuklu yargılanmaya konacak olan sınırlandırmalar var. Bununla birlikte birçok şu an cezaevinde bulunan mahkumlar, kader mahkumları bu infaz sisteminden yararlanacaklar ve tahliye olacaklar. Bu da güzel bir konu. Şimdiden duyuruyoruz.